Yarına bakıldığında ülkemizin kuzey kesimlerinde sağanak yağış geçişleri olacak. Özellikle Edirne'den başlayan yer gök gürültülü sağanak yağışları göreceğiz. Özellikle Perşembe günü akşam saatlerinden sonra önümüzdeki günlerde ülkemizin kuzey kesimlerinden başlayarak yer yer iç kesimlerde de sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışları göreceğiz. Perşembe gününe bakıldığında Karadeniz'in kıyı kesimleri, İstanbul başta olmak üzere Marmara'nın kuzeyi, bununla birlikte ise Marmara'nın güneydoğusunda da yağışları göreceğiz. Özellikle Perşembe günü akşam saatlerinde Edirne çevrelerinde yağışlar kuvvetli olabilir, dikkatli olunmalı. Cuma gününe bakıldığında ise yine Marmara'nın güneydoğusu, Kuzey Ege, İç Anadolu'nun kuzey ve batısı, Batı ve Orta Karadeniz ile Doğu Karadeniz'in kıyı kesimlerinde yine sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlar görülecek. Hafta sonuna bakıldığında ise bu yağışlı sistem biraz daha geniş bir alana yayılacak. Cumartesi günü Marmara'nın doğusu, İç Ege, Batı Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun kuzeybatısı, Batı Karadeniz'in iç kesimleri, Orta ve Doğu Karadeniz'in kıyı kesimleriyle Doğu Akdeniz'de yağışı göreceğiz. Pazartesi günü ise ülkemizin kuzey ve iç kesimlerinde sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışları görmek mümkün olacak. Geçtiğimiz günlerde hava sıcaklığı oldukça yüksekti. Sahil kesimlerde üç ila altı, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da dört ila sekiz, diğer yerlerde yer yer mevsim normallerinin altı ila on iki derece e, hava sıcaklığı e, mevsim normalleri üzerinde seyretti. Yarın Perşembe günü itibariyle ülkemizin e, batı kesimlerinde, Cuma günü ise iç ve doğu kesimlerinde hava sıcaklığı üç ila altı derece azalacak. Ülkemiz genelinde özellikle iç ve doğu kesimlerde yine mevsim normallerinin birkaç derece üzerinde seyretmesini tahmin etmekteyiz. Başkente bakıldığında başkentte Perşembe günü yağış beklenilmiyor. Parçalı az bulutlu, günün en yüksek sıcaklığı otuz yedi derece olacak. Cuma günü öğle saatlerinden sonra hafif bir sağanak yağış geçişi olabilir. Hava sıcaklığı otuz altı derece civarında olacak. E, Cumartesi günü ise başkentte otuz beş derece bekliyoruz hava sıcaklığı. Özellikle cumartesini pazar gününe bağlayan gece saatlerinde yine başkentte yağış görülme olasılığı var. İstanbul'a bakıldığında Perşembe ve Cumartesi günü sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışları göreceğiz. Cuma günü ise parçalı çok bulutlu olacak. Anadolu yakasında e, hafif sağanak yağış geçişleri görülebilir. Hava sıcaklığı üç gün boyunca otuz ila otuz bir derece arasında değişecek. İzmir'e bakıldığında önümüzdeki üç gün boyunca yağış beklemiyoruz. Parçalı az bulutlu olacak. Günün en yüksek sıcaklığı üç gün boyunca otuz beş ila otuz altı derece arasında seyredecek. Özellikle İzmir'de Cuma günü kuzey yönlerden rüzgar kuvvetli esecek. Dikkatli olunmalı. Hava oldukça sıcak. Kırmızı termometreyle gösterdiğimiz ikonlar hava sıcaklığının otuz beş derece ve veren noktalar. Bunun dışında ise Güneydoğu Anadolu'da, Akdeniz'de hava sıcaklığı yer yer kırk dereceleri aşmış olacak.
Şu üç büyük kent, ülke geneli şu şekil. Bundan anlatayım ya da şu şekil. E, başkente bakıldığında yarın e, yağış beklemiyoruz. Hava açık olacak. Hava sıcaklığı otuz iki derece. Cumartesi günü ise gece saatlerinde hava e, gece saatlerinde.